Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok basit ama çok da pratik olan bir ölçüm yöntemi göstereceğim. Örneğin elinizde böyle bir parça varsa, üzerindeki deliklerin arasını ölçmeniz gerekiyorsa, delik arası mesafeyi bulmanız gerekiyorsa, bunu bu şekilde ölçmek çok doğru olmuyor. Çok doğru bir sonuç vermiyor. Şimdi bunu ölçerken şöyle çok basit bir yöntem var. Bu deliğin dışından diğer deliğin dışına olan mesafeyi şu şekilde ölçerseniz bu size aynı zamanda bu iki deliğin merkez mesafesini veriyor. Yani şöyle tuttuğumuzda 6.2 santimetre yaklaşık olarak iki deliğin merkez mesafesi. Veya şu taraftan da ölçebilirsiniz tabii. Tabii bunu yaparken deliklerin çaplarını da ölçüp eşit olduğundan emin olmalısınız. Eşit değilse de ona göre hesaplayabilirsiniz. Bu sayede kolayca iki deliğin arasını ölçebiliyorsunuz. Şöyle de bir pratik bilgi daha var. Diyelim böyle peş peşe sıralı bir şey ölçüyorsunuz. Bu bir zincirin hatvesi olur, bir dişlinin hatvesi olur, bir helezon adımı olur veya böyle tarak şeklinde bir şey varsa onun dişlerini ölçmek için kullanabilirsiniz. Böyle sıralı bir şeyin arasındaki mesafeyi ölçerken bir tanesinin mesafesini değil de 5 tanesini ölçüp bulduğunuz değeri 5'e bölerseniz çok daha hassas bir ölçü elde edersiniz. Veya 10 tane varsa 10'a bölersiniz. Ne kadar hassas olmasını istiyorsanız ölçümünüzü o kadar artırabilirsiniz. Mesela şimdi bu 5 tanesi yaklaşık 23.1 geliyor. Bunu da 5'e böldüğümüzde 4.62 santimetre geliyor. Şimdi bunu metreyle bu kadar hassas olarak bir tanesini de ölçme imkanımız yok. O yüzden adeti arttırıp ortalamayı alırsanız çok daha hassas bir sonuç elde edebilirsiniz. Umarım bu bilgileri beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.